Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı turta tarifim var. Tabii ki de en pratik olanından. Öncelikle tencereye üç orta boy rendelenmiş elmayı ekliyorum. Elmalarınız küçükse daha fazla kullanabilirsiniz. Daha sonra yarım çay bardağından birazcık fazla toz şekeri ekliyorum ve elmalar suyunu bırakıp çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolu dolu tarçın ekledim. Evde olduğu kadar, çok da ölçüsü önemli değil. Ceviz ekleyin, olmasa da olur. Cevizi de ekledikten sonra hamuru hazırlıyorum. Hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yumurta, bir çay bardağı dolusu toz şeker. Bu üç malzemeyi karıştırıyorum. Tepsiniz büyükse iki yüz elli gram da kullanabilirsiniz. O zaman daha fazla çıkıyor. Benim tart kalıbında yapacağım için çok fazla bir hamur olmasına gerek yok. Tam olarak iki su bardağı un kullandım. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unun cinsinden malzemelerin kalitesine göre değişiklik gösterdiği için kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekliyorum. iki su bardağı unun hepsini ekledim ve istediğim kıvamı aldı. Yarım paket kabartma tozu ve hamuru güzelce yoğuruyorum. Kıvamı budur. Sert bir hamur olması lazım. Cıvık olmaması lazım. Ele yapışmıyor. Gördüğünüz gibi ben bir saat buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra hamuru ikiye bölüyorum. üçte ikisini alta, üçte birini de üzeri için kullanacağız. Hafifçe unladığım tezgaha merdane yardımıyla hamuru açıyorum. Tart kalıbının büyüklüğüne göre açmaya çalışıyorum. Hamuru tart kalıbının büyüklüğüne göre açıyorum. Daha sonra katlıyorum. Zaten sert bir hamur olduğu için birbirine yapışmıyor. Hamurun kırılmaması çok önemli. Kırılan, dağılan bir hamursa zaten pişince de olmayacaktır. Bu kıvamı almasına dikkat edin. Hamuru kalıbın her tarafına eşit bir şekilde sermeye çalışıyorum ki çıkması daha kolay olsun diye. Kalıbı da mutlaka yağlayın. İsterseniz unlayın da kalıbınız eğer yapışma durumu olursa. Daha sonra her tarafını çatalla deliyorum ki hamur kabarmasın. İç harcını da hamurun üzerine ekliyorum.
Ayırdığımız diğer parça hamuru da uzun uzun merdane yardımıyla açıyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla da kesiyorum. İsterseniz hamuru buzluğa atıp e, rendeleyebilirsiniz. Daha farklı duruyor ama ben şerit halinde kesip hasırlı e, görüntüsünü daha çok sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Tam bu esnada fırını çalıştırıyorum. yüz seksen derecede yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim. Altlı üstlü çalıştırmaya dikkat edin. Hamurları dizdikten sonra fırına veriyorum. Ve bu şekilde hazır oluyor. Üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum ve servise hazır. Herkese afiyet olsun.